Hepinize merhaba arkadaşlar. Basketbol Anatomisine hoş geldiniz. Dün gece Kevin Durant dizinden sakatlandı ve bunun küçük bir analizini yapacağız şimdi. Sakatlık analiz serimizde. Pozisyona bakalım önce. Burada Bruce Brown Kevin Durant'in dizinin üstüne düşüyor. Gördüğünüz gibi burada diz aşırı geriliyor. Bir hiperekstansiyon söz konusu. Bu açıdan öyle görünüyor. Ama aslında valgus pozisyonunda içe doğru bir fazla gerilme söz konusu. Evet, görüyorsunuz şimdi. Bir pozisyon, bir açı daha var. Orada çok daha net görünecek. Durant zaten direkt sol dizini sakınıyor gördüğünüz gibi. Sakınmasa çok daha kötü sonuçları olabilirdi. Evet, bu açıdan çok daha iyi görünüyor. Arkadan bir açı bu. Evet, burada tam değdiği ana bakın. Evet. Dirseği değiyor Bruce Brown'un Durant'in dizine. O anda içe doğru bükülüyor diz. Görüyorsunuz. Normal şeklinde değil diz burada. Durant hemen sakınıyor kendini. Şimdi bu pozisyonda yaşanan bize direkt MCL sakatlığını düşündürüyor. Yani medial kollateral ligament, dizimizdeki bir bağ. Anatomik olarak bakalım şimdi ona. Gördüğünüz gibi burada sol bacağın komple anatomisi mevcut. Önde gördüğünüz dizin önündeki kemik, patella kemiği. Şimdi Durant'te olan olay ne? Bu pozisyonda buradan dışarıdan bir şekilde baskı geliyor Durant'e ve diz bu yönde bükülüyor. İçe doğru bükülüyor valgus pozisyonda. O zaman ne oluyor? Dizin içindeki bağda bir gerginlik söz konusu oluyor. Dizin iç kısmındaki bağda. Şimdi o bağa yakın çekim alacağız. Evet, bahsettiğimiz bağ bu. MCL. Şimdi bu bağ gerildiği zaman bağda tabii ki de rüptürler oluyor ve bu şekilde grade 1, grade 2, grade 3 yaralanmalar söz konusu oluyor. Grade 2 yaralanma olacaktır büyük ihtimal Durant'in pozisyonunda. Bu da onu sahalardan 5-6 hafta uzak tutabilir. Umuyoruz, MR sonuçları henüz çıkmadı. Umuyoruz daha kötü bir sonuç yoktur. Şöyle biraz daha yakından bakalım. Aynı sakatlığı Anthony Davis yaşadı bu sezon biliyorsunuz. O hala sahalardan uzak. 5-6 hafta süreceği söyleniyordu ama hala uzak. Aynı şekilde Kelly Olynyk de aynı sakatlıktan muzdarip. O da çok yakın zamanda dönecek. Onun da rehabilitasyonu 9 hafta oldu ve hala dönemedi. Pozisyon bu şekildeydi. Umuyoruz Durant sağlıklı bir şekilde döner. Ben size sakatlığı az da olsa anlatmak istedim. Dizin içindeki MCL bağındaki bir sakatlık bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.